Nötr atom ve moleküllerde proton sayısı elektron sayısına eşitken iyonlarda proton sayısı elektron sayısından farklıdır. Buna göre verilen türlerden hangilerinde elektron sayısı proton sayısından farklıdır sorulmuş. Bakacak olursak bu ifade arkadaşlar bize iyonun sorulduğunun kanıtıdır. Yani üstünde artı eksi olan seçeneklere bakacağız. Bir numarada sodyum verilmiş, üstünde artı eksi bulunmadığı için bu doğrudan doğruya bir atomdur. Devamında bu seçenek gidecek. N2O3'e bakacak olursak bu bir bileşiktir. Üstünde artı eksi olmadığı için aradığımız cevap bu da değil. Alüminyuma bakacak olursak üstünde artı verilmiş, katyon yani kat iyon diye ayırabiliriz. Yalnız 3 olacaktır. Aradığımız cevap Bursa gelecektir. Aşağıda bazı tanecikler ve kimyasal türleri verilmiştir. Buna göre verilen tanecikler ve kimyasal türlerden hangileri yanlış eşleştirilmiştir? Bir numarada kalsiyum artı 2 var. Karşılığında da iyon olarak yazılmış. Bakacak olursak artı durumunda bulunduğundan katyondur, yani iyon olarak yazabiliriz. Na2CO3'e gelecek olursak bu bir bileşiktir. Yalnız bileşikleri ikiye ayırıyorduk. İyonik bağlı bileşikler ve kovalent bağlı bileşikler olmak üzere. Moleküler yapı sadece kovalent bağlı bileşiklerde olur. Yalnız bunun içerisinde sodyum bulunduğu için bu bir arkadaşlar metal, ametal, iyonik bağlı bileşiktir. Dolayısıyla bu seçeneğimiz birim hücre yapısındadır diyeceğiz. NH4 artı dediği için üstünde artı bulunuyor. Yani bu bir iyon katyon formunda bulunan bir kök olacaktır. Molekül olmaması gerekiyor diyeceğiz. Devam edecek olursak S8. Bu bir elementtir. Yalnız elementler birbirine bağlandığı için bu bir element molekülü olarak adlandırılır. Yani molekül yazması lazım. Atom yazdığı için bu ifade de yanlıştır. Hangileri yanlış dediği için 2, 3, 4 olacaktır. Cevap E seçeneği gelecektir. Kimyasal türler arasındaki zayıf ve güçlü etkileşimlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Güçlü etkileşimleri biz 3'e ayırıyorduk. Kimdi bunlar diye sıralıyorduk. Yani kovalent bağ, iyonik bağ, metalik bağ oluyordu. Zayıf etkileşimlere de bakacak olursak 2'ye ayırıyorduk. Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağı etkileşimi olacak. Bunları değerlendirecek olursak güçlü etkileşimlerimiz genellikle atomlar arasında oluyor. Neden genellikle diyecek olursak Van der Waals etkileşimleri içerisinde London basamağı vardır. London etkileşimini incelediğimizde soy gazlar bu basamakta değerlendirilebilir. Konunun hiçbir yerinde soy gazlar geçmez. Ta ki London gibi etkileşimlere, zayıf etkileşime gelene kadar. Dolayısıyla arkadaşlar güçlü etkileşimler atomlar arasında olur. Genellikle ifadesi burada soy gazın gösterimidir. Hemen atomlarını da gösterelim. Ametal ametal kovalent bağ, metal ametal iyonik bağ, metal metal arasında da biz burada metalik bağ inceleyeceğiz. Yani atomlar arasında buradaki London'u saymazsak genellikle kimyasal yani güçlü etkileşimler sınıfında yazabiliriz. Zayıf etkileşimlere de fiziksel diyelim.
Devam edecek olursak kimyasal bağları koparmak için verilen enerji fiziksel bağları koparmak için verilen enerjiden daha fazladır demiş. Güçlü etkileşimler genel olarak arkadaşlar 40 kilojül bölü molden fazla olan, diğeri ise az olan enerji türü olacak. Yani koparmak için 40'tan fazla enerji vermemiz gerekecek. Bu ifade de bizim için doğru oldu. Devam edelim. Zayıf etkileşimler molekülleri bir arada tutar. Bakacak olursak buradaki sınıflandırmada arkadaşlar genellikle moleküllerini bir arada tutacak. Bunlar ise atomlarını bir arada tutacak. Bu ifade de doğru oldu. Zayıf etkileşimler maddenin kimyasal özelliklerini belirler demiş. Bu ifade yanlış olacak. Zayıf etkileşimler 40 kilojülden az oldukları için bunlar fiziksel özelliklerini belirleyecek diyeceğiz. Aradığımız cevap D seçeneği gelecek. Kimyasal bağlar fiziksel bağlardan daha sağlamdır. Doğru bu ifade arkadaşlar. Çünkü 40 kilojülden daha fazla verdiğimizde koparabiliyoruz. Demek ki bunlar sağlam olacak diyeceğiz. Aradığımız cevap tekrardan Denizli seçeneği gelecek. Yukarıda sıvı halde bulunan su molekülleri ve molekül içi atom etkileşimleri ile ilgili bir görsel verilmiştir. Sıvı molekülünde bulunan OH bağını koparmak için 498 kilojül bölü mol enerji gerekmektedir. Sıvı moleküllerinden gaz moleküllerine geçiş için 43 kilojül bölü mol enerji gerekmektedir. Hemen bunların ne demek olduğuna bakalım. Dikkat edecek olursak arkadaşlar hidrojen ve oksijen atomları arasındaki bağ 498 iken koca bir molekül ile başka bir su molekülü arasındaki etkileşim 43. Biz bu ikisini inceleyecek olursak bu atomlar arası, diğeri de moleküller arası olacaktır. Bakalım. Su molekülleri arasındaki bağı hemen gösterelim. Burada bir molekül, burada bir molekül. Yani 43'ten bahsediyor. Fiziksel özellikleri belirler demiş. Buna bakacak olursak 43'lük için ne demişti arkadaşlar? Sıvıdan gaza geçmeydi. Biz biliyoruz ki sıvıdan gaza geçmeye buharlaşma denir. Dolayısıyla maddenin fiziksel özelliğidir. Yani sıvıdan gaza geçiştir diyeceğiz. Bu ifade doğru olacak. 2 numarada su moleküllerinde atomlar arasında OH bağını koparmak moleküller arasındaki bağı koparmaktan daha zordur. Bu ifade doğru olacak. Çünkü OH arasındaki bağ 498 aldığında kopmuş, diğeri 43 kilojül aldığında kopmuş. Yani arasında neredeyse 10 kattan fazla bir enerji istemiş. Demek ki daha sağlam diyeceğiz. Son olarak her iki olay da endotermiktir demiş. Evet, enerji alarak gerçekleştiğine göre bu olaylara biz endotermik diyeceğiz. Dolayısıyla 1, 2, 3 doğru olacak. Aradığımız cevap E seçeneği gelecek. Yukarıda güçlü etkileşimlerle ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Kavram haritasında yer alan 1 ve 2 numaralı kutucuklara aşağıdakilerden hangisi gelmektedir? Öncelikle güçlü etkileşimlerden bahsetmiş ve daha sonrasında ise kovalent bağı kendi içinde ikiye ayırmış.
Bakacak olursak şöyle bir kodlama yapıyorduk arkadaşlar. Güçlü olanlar kimdi diyorduk ve devamında yazıyorduk. Kovalent bağ, iyonik bağ ve metalik bağ biz güçlü etkileşim diyorduk. Dolayısıyla metalik var, kovalent bağ, burada da iyonik bağ eksik diyeceğiz. Dolayısıyla bir numaraya iyonik bağ gelmesi gerekecek. Devam edecek olursak kovalent bağ kendi içerisinde ikiye ayırıyorduk. Kutuplanabilir veya kutuplanamaz ya da eş kutuplu olarak gösteriyorduk. Örnek verecek olursak birisi kutuplanabilir anlamına gelen polar olacak. Diğeri de eş kutuplu olan polar kovalent, pardon apolar kovalent bağ yazılacak. Dolayısıyla aradığımız cevap arkadaşlar C seçeneğinde mevcut olacak. Yukarıda kimyasal türler ve örnekleri verilmiştir. Kimyasal türler ve örneklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak yapılmıştır? Kimyasal türlere bakacak olursak atom, iyon, molekül verilmiş, karşılığında da örneklerden bahsediyor. Atom dediğimiz ifadeyi inceleyecek olursak periyodik tablodaki halidir. Yani altında 2, 3 bulunmaz, yanında da farklı bir büyük harf bulunmaz. Buna bakacak olursak 1 numara doğrudan doğruya lityuma karşılık gelecek. Lityum periyodik tabloda 3 numaralı atom numarasına sahip element diyeceğiz. Devam edelim. İyon denilen tanecik katyon veya anyondur. Katyon demek üstü artı yüklü, anyon da üstü eksi yüklü ifade olacaktır. Dolayısıyla 2 numara B'ye karşılık gelecektir. Devam edecek olursak son seçeneğimiz molekül de PCl3 olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli ifade molekül bağlı demektir. Yalnız arkadaşlar buraya yıldızlayacağımız nokta kovalent bağlı bileşiklerde olur. Yani iyonik bağlı bileşik moleküler yapıda olamaz. Birbirine bağlı olmasına rağmen dikkat edecek olursanız sodyum klorür birbirine bağlanmıştır. Yalnız moleküler ifadesini karşılayamaz. Bunların kesinlikle ametal, ametal, kovalent bağlı olması lazım ki PCl3'te öyle verilmiş. Cevaplara bakacak olursak yani 1 C oldu, 2 B'ye karşılık geldi, 3 de A oldu. Aradığımız cevap C seçeneği çıktı. Kimyasal türler arasında itme çekme kuvvetlerinin küçük olduğu durumlarda zayıf etkileşimler meydana gelir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kimyasal türler arasında zayıf etkileşimlerden biri değildir? Zayıf etkileşimlerden olmaması onun güçlü etkileşim olduğunu gösterir. Dolayısıyla güçlü olanları biz kodluyorduk arkadaşlar. Kimdi bunlar diye şöyle yazalım. Kovalent bağlılar, iyonik bağlılar ve metalik bağlı olanları biz güçlü etkileşim olarak yazıyorduk. Dolayısıyla aslında cevabımız çıktı. Cevaba bakacak olursak metalik bağlar bizim güçlü etkileşimimiz olacak. Zayıf etkileşimlerden biri olmayacak diyeceğiz. Yine de bir zayıf etkileşimleri yazalım. Bunlar kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları olacak. Dolayısıyla hidrojen bağları zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi olacak ama zayıf etkileşim sınıfında yer alacak. Devamında Van der Waals'ın içerisinde London kuvvetleri, iyon dipol etkileşimleri ve dipol-dipol etkileşimleri bulunacak. Aradığımız cevap tekrardan Denizli seçeneği gelecek. Aşağıda bazı elementlerin Lewis elektron nokta yapıları verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen bu Lewis nokta yapılarından hangileri yanlıştır?
Lewis nokta gösterimi değerlik elektron sayısının etrafına nokta olarak yazılmasının gösterimidir. Yani arkadaşlar lityum 3'e bakacak olursak 2, 1 diye açarız. Son tabakada bulunan elektron sayısı değerli elektronların bulunduğu yerdir. Dolayısıyla bunun kadar nokta koymamız gerekir. Lityuma yani bir tane nokta koyacağız. Bu ifade doğrudur. Hemen ikinci kükürde geçelim. 2, 8, 6 olacak. Son tabaka kadar nokta koyacağız. Burada en önemli kural etrafını önce tek tek yazmamız lazım. 1, 2, 3, 4. Bundan sonra arkadaşlar ikinci noktayı mecburen yanına çift olarak ekleyeceğiz. Ancak istediğimiz bir yerden başlayabiliriz. Yani 1, 2 daha koyarsak 6 tane nokta olacak. Hocam buradaki ifadeyle aynı mı? Hayır. 2 tane tek nokta, 2 tane çift nokta olacak. Burada 3 tane çift nokta olduğu için bu ifade yanlış. Devam edelim. Flora bakalım. 9 yazılmış. 2, 7 olacak. Florun etrafına da 1, 2, 3, 4. Artık çiftleyebiliriz. 5, 6, 7 diyeceğiz. Peki hocam bunun üstündeki noktası tek, bunun solundaki noktası tek. Olur mu? Olur arkadaşlar. Burada önemli kural şu. 2, 2, 2. 3 tane ikili nokta var. Buna da bakacak olursak şöyle silelim ekranımıza. 3 tane ikili noktamız var. Bir tane tekli var. Yani bu ifade benim için doğru. Şu da yanlıştı. Devam edelim. Magnezyuma gelecek olursak magnezyum 12. Yani 2, 8, 2 yapısında son tabaka kadar nokta koyacağız. Hocam iki noktayı yan yana koysak ne olur? Magnezyumda iki nokta yan yana koyarsanız magnezyum bağ yapamaz anlamına gelir. Halbuki magnezyum iki tane bağ yapabilir. Yani biz bu noktaları böyle birbirinden ayrı göstermemiz gerekiyor. Bununla ilgili arkadaşlar şu örneği verebiliriz. İki noktayı yan yana koyarsan bağ yapamaz anlamına gelir. Bu ifadede soy gazı yazabilirsin. Çünkü soy gazlar bağ yapamazdır diyeceğiz. Dolayısıyla baktığımızda 2, 4 yanlış olacak. Aradığımız cevap A seçeneği gelecek. Kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1 numara. Elektron alışverişiyle oluşan katyon ve anyonlar arasında zayıf etkileşimler bulunur. Bakacak olursak arkadaşlar elektron alışverişi iyonik bağda görülür. Devamında katyon ve anyonlar arasındaki ifade de iyonik bağı doğrular. Yalnız son satırda zayıf etkileşimler yazması yanlıştır. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar güçlü etkileşimler kimdi diye kodluyorduk. Dolayısıyla kovalent bağ, iyonik bağ ve metalik bağı yazıyorduk. Biliyoruz ki iyonik bağlı bileşikler katyon anyon yani genellikle metal ametalden oluşur. Bu ifademiz bizim güçlü etkileşim olması lazım. Zayıf yazdığı için yanlış. Hemen ekranı silelim, devam edelim. Fiziksel bağlar kimyasal bağdan daha zayıftır demiş. Arkadaşlar fiziksel bağlar hal değişim bağları olduğu için bunları koparmak daha kolaydır. Ve bunun için de biz 40 kilojülden genellikle diyeceğiz yine 40 kilojülden daha az enerji uygularız. Fazlasını uyguluyorsanız kimyasal bağdır, atomlar arası güçlü etkileşimlerdir diyeceğiz. Bu ifademiz yani doğru.
Kimyasal bağları koparmak için genellikle 40 kilojül bölü molden daha az enerji gerekir demiş. Bu ifademiz yanlış. Fizikseli koparmak için bu ifademiz olacaktır. Dolayısıyla 3. seçeneğimiz yanlış. Hangisi doğrudur dediği için yalnız 2 Bursa gelecektir. Aşağıdakilerden hangisi iyonik yapılı bir bileşiktir? İyonik bağlı bileşikleri inceleyecek olursak öncelikle iyonik bağlının katyonlarla anyonlar arasında olduğunu bilmemiz gerekecek. Yalnız bu ifadede katyonla anyon bulmak kolaylaşsın diye biz bunlara genellikle diyelim arkadaşlar metal, ametal diyebiliriz. Şimdi inceleyecek olursak o zaman metalleri tanımamız lazım ki metal ve ametal seçtiğimiz zaman iyonik bağlı bileşik olduğunu bulalım. Biz bu noktada metalleri tanımamız zor olabilir. Çünkü yaklaşık 90'a yakın metalimiz var. En kolay biz ametali tanıyacağız. Ametal olmayan metaldir diyeceğiz. Hemen bakalım. Copasan, şöyle yazacak olursak flor klorun burnunu ısırdı. Elementlerimiz bizim ametallerimiz. Bundan olmayan varsa yani metaldir. İyonik bağlı bileşik olabilir. Hemen bakalım. Hidrojen hidrojen ikisi birden arkadaşlar Copasan elementi. Burası bizim için olmayacaktır. Devam edelim. Oksijen. Hepsi oksijen olarak verilmiş. Bu da Copasan'dan bir element. Bunlar da hidrojen ve oksijenden oluştuğu için aradığımız seçenek olmayacak. Yalnız cevabımız sodyum klorür yani NaCl iyonik bağlı bileşiği olacak. Neden hocam? Çünkü burası Copasan flor klorun burnunu ısırdı elementlerinden biri olan ametalken bu hiçbir Copasan elementi değil. Yani bu bir metaldir. Metallerle ametaller birleşirse imalı imalı konuşurlar. Yani iyonik bağlı bileşik yaparlar. Aradığımız cevap da D seçeneği gelir. Yukarıda verilen kimyasal türlerden hangileri moleküler yapılıdır? Moleküler yapıyı görünce öğrenci genelde bileşik zannediyor. Dolayısıyla 2, 3'ü işaretleyip ortamdan çekiliyor. Arkadaşlar bu ifademiz yanlıştır. Moleküler demek öncelikle bağlı anlamına gelecektir. Yalnız her bağlı gördüğümüzde işaretleyemeyiz. Burada en önemli öğrencilerin unuttuğu nokta kovalent bağlı olması şartı vardır. Dolayısıyla kovalent bağın nasıl oluştuğunu bilmemiz lazım. Devamında ise moleküler yapıyı görmemiz gerekiyor. Öncelikle kovalent bağı inceleyelim. Ametal, ametal, kovalent bağ olacaktır. Ametaller kimdi? Hemen onları da yazalım. Copasan, flor klorun burnunu ısırdı dediğimiz elementlerimiz olacak. Dolayısıyla ametal, ametal, kovalent bağlı yapıya ulaşacağız. Hemen bakalım. Copasan, flor, klorun dediğimiz ifade var burada. Yani ametal başka bir klora yani ametale bağlanmış kovalent bağlı yapımız var. Kovalent bağlılar moleküler yapıdadır. Bu ifade doğru. İkinci seçeneğimize bakacak olursak bu bir bileşiktir. Yalnız iyonik bağlı bileşiktir. İyonik bağlı bileşiklerde arkadaşlar çok dikkat edin, moleküler yapı yazılamaz. Yani biz bunlara ne diyeceğiz? Birim hücre halinde bulunur diyeceğiz.
Dolayısıyla moleküler yapı burada olamayacak. Son seçeneğimizde CH4 var. Bakacak olursak Copasa'nın elementi, Copasa'nın elementi. Yani ametal ametal kovalent bağlı varsa orada moleküler yapı gözlenebilir diyeceğiz. Hangileri moleküler yapılıdır dediği için 1, 3 olacak. Cevabımız C seçeneği gelecek. Aşağıdakilerden hangisi zayıf etkileşim sınıfına girer? Zayıf etkileşimleri arkadaşlar genel olarak şöyle değerlendirebiliriz. Moleküller arasında gözlenen ifade bizim için zayıf etkileşimdir. Burada istisnai bir durumumuz var. Orayı hemen yıldızlayalım. Atomlar arasında olmasına rağmen zayıf etkileşimler sınıfında yer alan soy gazlarımız bulunur. Soy gazlar kararlı gazlar olduğu için kimseyle tepkimeye girmek istemezler. Yalnız atomları birbirlerini etkiler. Bu etkileşim türüne de London etkileşimi denir. Zayıf etkileşimler sınıfında olur. Yani aradığımız cümle genellikle molekülleri arasında olacak, bazen de soy gaz olabilir diyeceğiz. Hemen başlayalım. Oksijen molekülünde atomlar arasındaki denilmiş. Dolayısıyla atom dediği için bu ifade olmayacak. Molekülümüz çünkü soy gaz değil. Onları da şöyle belirtelim. Hergele Necip arsız karısını kesip <laughs> rendeledi dediğimiz elementlerimiz olacaktı. Devam edelim. NaF bileşiğinde Na artı ile F eksi iyonları arasındaki çekim kuvveti denilmiş. Moleküller arasındaki ifadeden bahsetmiyor. Bu bir iyonik bağlıdır. Hatta güçlü etkileşimdir diyebiliriz. Magnezyum atomları arasındaki çekim kuvveti atomlar aradığımız cevap değildi. Devam edelim. Burada da bir metalden bahsediyor. CH4 molekülündeki CH atomları arasında bu seçenekte gidecektir. Son olarak katı halde bulunan karbondioksit molekülleri arasındaki çekim kuvveti demiş. Evet, zayıf etkileşimler moleküller arasında olacaktır. Yani aradığımız cevap E seçeneği gelecektir.